Selam millet, ben Furkan. Bugün OG Fortnite yani Fortnite 2018'e döndü. Ama lakin şöyle kötü bir haberim var. Sadece bir aylık etkinlikmiş bu. Görüyorsunuz Mutlu Mahalle, İyi Ki Evler, Kaygan Koru, Tat Tapınağı, Derbeder Delik, Palmiye Park, Çileli Çiftlik, Dolamaç Başlığı, Sifon Sahne, Çerçöp Çerezi, Sessiz Sinema. Oğlum o kadar çok güzel yerler var ki, o kadar mutluyum ki. Maalesef şu an bu videoyu tüm haritalara sığdıramam ama bu bir ay içerisinde bir sürü Fortnite videosu atmayı düşünüyorum. Zaten bir kere girdim, onu da iyi ki evlere atladım direkt. Çok seviyorum iyi ki evleri ya. Biliyorsunuzdur ya, aslında bilemezsiniz. Dur sessiz sinemaya atlayacağım ya. Ölebilirim ama olsun. Ben sessiz sinemayı çok severim arkadaşlar. Genellikle oyun tarzım agresif, win almaya değil kill almaya yönelik olduğu için ses eğik evlere hep atlarım. Ama çoğu kişi sessiz sinemayı çok severdi. O yüzden sessiz sinemaya atlıyorum. Ve arkadaşlar Battle Pass'i ücretsiz verdiler. Şu an üstümde bir tane şövalye skin'i var. Uzay modunu alabildim. Galaxy moduna. Bir sürü renk seçeneği var. En az 20'den fazla renk seçeneği var. %100 girip oynayın. Ücretsiz veriliyor. Level kasarak Battle Pass kasabiliyorsunuz. Acayip iyi yapmışlar. Silahlar deseniz eski silahlar zaten %100 tavsiye ediyorum. Bakın şey buldum. Otomatik shotgun buldum. İsmini unuttum ya. İsmi neydi? Taktiksel pompalı ha. Heyecandan unuttum her şeyi ya. Adam geldi. Ölmeyeyim. Tamam, çok güzel. Abi yapma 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 yapma. Yapma. Abi. Evet arkadaşlar, demin talihsiz bir şekilde öldük sessiz sinemada. Ben de bari mutlu mahalle atlayayım bu sefer dedim. Abi çok özlemişim. Özleyenler var mı arkadaşlar? Yorumlarda belirtirseniz sevinirim bu fikirleriniz hakkında. Sizce bir aylığına gelmesi kötü mü olmuş? Kalıcı gelse daha iyi olmazmış. Abi M4 ya, çok özlemişim. Vallahi çok özlemişim ya. Adamlar nerede görmüyorum. Ah, aşağıya kaçtı. Ya bazıları şey diyor. Zaten kreatifte oynuyorduk. Bazıları da direkt arkadaşım diyor zaten. Bazıları dememe gerek yok. Kreatifte oynuyorduk. O kadar aman aman bir değişik olmadı ya. Battle Royale'de görmek, eski o tadı almak. Bilmiyorum, bana çok mutlu etti ya. Şu an Prime Fortnite dönemine oynayabilmek herkesin nasibi değil de %100 indirip oynamalısın zaten. Aa, adam var. Hop, bay bay kardeşim. Şuradan bir şunu alalım, şunu alalım. Hop, ver şunu içeyim. Abi çok kötü oynadım. Neyse, Allah'tan kötü oyuncuydu.
Niye öyle o kadar kötü oynadım hiç bilmiyorum. Ama iyi ki de gelmiş. Ay yanlış yere vuruyorum. Ver şunu. Of abi eski sniper var adamda. Sesini duyabiliyorum. Şimdi geleyim şöyle bir şeyler yapayım. Aldım ayını. Abi son anda kestim ya. Ne bu? Tabii ki de bunu ver. Şuradan bir de heal basalım. Abi şu silahı kullanabileceğim hiç aklıma gelmezdi ya. Battle Royale'de tabii ki de. Kreatifte her şeyi istediğiniz gibi yapıyorsunuz ha. Oo dur abi dur dur. Ama kanka benim canım yok ya. Benim canım yok. Lan kapıyı mı açacak? Şunu reload atalım. Nerede bu lavuk? Aa bu lobide gördüğüm adam. Kara şövalyesi vardı. Gel gel. Ne olur göster bana kafana. O adam da beni tanıdı büyük ihtimal. Abi yapı yapılmıyor, ciddi misin ya? <laughs> Haha öldürdüm seni. Özür dilerim kardeşim. Burada biri daha var ya. Nereye gitti o? Şunu ver bakayım. Dans bombası atıp öldürebilecek miyim acaba? Hayır hayır hayır, kendim attım, inanılmaz. Oğlum direkt altımda adam, neredesin ya? Abi zırh mırt bir şeyler basıyor. Oo oo oo.
Hadi. Oh. Yanlışlıkla sıktım. Umarım daha adam gelmez. Çok güzel, çok güzel gidiyoruz şu an. Vallahi özlemişim arkadaşlar. Ne yalan söyleyeyim. Biliyorum 300 kere söylüyorum ama 300 kere söylemeye layık bir oyun yani. Her ne kadar Fortnite oyunun içine etmiş olsa da, ne kadar oyunu çok sevsem de. Gel bakayım neredesin? Hop bu da gitti. Abi çok özlemişim vallahi ya bak. Her adam kestikçe. <laughs> Muzu yiyebiliyor muyum ya? Bana mı geliyor? Tabii ki de bana geliyor. Oo kötü kaldım. Neredesin? Oo abi senin zırhın var ama. Neyse. Hayını aldım bebeğim. Haha! Hacı burada eski Fortnite'çi var. Hayırdır sana? Canım çok az ama ya. Biri uzaktan bana tükürse öleceğim. Buradan aşağı düşerek de ölmek olmaz yani. Yakışmaz bize. Şunun bir altına full crack ya. Bakalım skinler. Yok abi yok. Şu mermiyi alayım. Ha tamam şu da olur. Dur bir yapmasam. Abi trap var mı ya? Hiç bak aklıma gelmedi trap. Aa adam da var. Göster bana. Oha. Dur bir cam basayım. Dur ya hayı alırsam ben bu adamı keserim.
Mesela ben bir cam basayım şurada ya. O da bir şeyler basıyor da. Bastı vallahi bir şeyler lavuk. Neyse aşağı inip ben şey yapabilirim. Abi zaten canım az. Galiba öleceğim. <laughs> 25 canı kalmış. Neyse. Neyse arkadaşlar. 11. olduk. Videoyu burada bitireyim. Kanalda yeniyseniz kanala abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Discord sunucuma gelmeyi unutmayın. Güzel bir video oldu. Daha çok bu tarz videolar ister misiniz? Fortnite videoları. Ben yani istemeseniz de çekeceğim, çekeceğim değil. İstemeseniz de ben bu oyunu oynayacağım çünkü bir ayımız var. Bir ay oynayayım, belki Fortnite'ı bırakırım bırakmam bilmiyorum. Yine içine etmezlerse saçma sapan bir hikaye getirip o bok gibi silahlar yapıp bok gibi bir harita getirirler. Tüm hype'ı da kaybederler. Klasik Fortnite yani hiç şaşırtmaz. Ama bilmiyorum. Neyse siz de yorumlarınızı merak ediyorum. Görüşmek üzere, bay bay.